Merhaba, bugün sizlere okuma kitabı önerisiyle değil de K P S S kitabı önerisiyle geldim. Ee, ben zaten iki bin yirmi iki K P S S'ye girmiştim ama yine virgülle atamaları kaçırmıştım. Bu alımda da inşallah bekliyorum. Eğer olmazsa tekrar bu kaynaklarla K P S S'ye hazırlanacağım mecbur. Ee, burada zaten çalıştığım hocalardan bazıları var. Mesela Emrah Hoca. Vatandaşlıkta bu hocayı dinlemiştim geçen sene de. Aydın Hoca, Aydın Yüce, Berk Ekici, Alican Demir ve Metin Şimşek. Şöyle içini de göstereyim. Ee, siz de bu kaynaklar arasında hazırlanmak isterseniz, daha doğrusu doğru kaynak arayışındaysanız, K P S S'de böyle bir kaynak üzerinde durursanız öyle pek bir fayda sağlamıyor. Yani ne kadar soru tarzı görürsek, ne kadar yayın evi çözersek o kadar bizim için yararlı oluyor. Ee, siz de bu kitaplara yüzde beş indirimli sahip olmak istiyorsanız Köpüklü Kahve Krallığı beş koduyla alışverişinizi yapabilirsiniz. Teşekkür ederim şimdiden.